Merhabalar arkadaşlar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 8 bin sözleşmeli kamu personeli alımı başvuru ekranı açıldı ve başvurular alınmaya başlandı. Biz de finans7.com olarak bu haberimizde nasıl başvuru yapacağınıza dair detaylara yer vereceğiz arkadaşlar. Öncelikle E-Devlet kapısına gidiyorsunuz. Şu şekilde uzantısı turkiye.gov.tr olacak. Buna dikkat edin. Arama kısmına kariyer kapısı aile yazdığımızda zaten direkt kariyer kapısı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı personel alımı sayfası çıkıyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra kimliğimi şimdi doğrulama kısmından TC kimlik numaranız ve E-Devlet şifrenize giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra şu şekilde bir ekran karşınıza çıkacak. Bu ekranın sağ üst köşesinde yeni başvuru yazan kısımdan ilana gideceksiniz arkadaşlar. İlan şu şekilde karşınıza çıkıyor. Burada başvuru butonunu görüyorsunuz. Başvuru butonuna tıkladığınızda ilana ilişkin şartlar ve başvuru bilgileri şu şekilde karşınıza çıkıyor. Burada en altta okudum onaylıyorum kısmını tıklayıp devam et kısmına tıklayacaksınız arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde kadro seçimi yapacaksınız. Diyelim ki hangi kadroya başvuru yapalım? Mühendis kadrosuna başvuru yapalım. Mühendis kadrosunu seçip devam et diyeceksiniz arkadaşlar. Burada başvuru yapacağınız kadroya ilişkin özel şartları göreceksiniz. Bu şartları taşıyorsanız eğer burada okudum onaylıyorum tıklıyorsunuz ve kaydet ve ilerle diyorsunuz. Kaydet ve ilerle dedikten sonra kişisel bilgileriniz karşınıza çıkıyor. Burada bilgileriniz doğruysa kaydet ve ilerle diyorsunuz tekrar. Şu şekilde solda gösterelim. Önce iletişim bilgilerinizi, sonra fotoğrafınızı, adli sicil bilgileri, üniversite mezuniyet bilgileri, askerlik bilgileri. Tabi bu mühendis kadrosuna başvurduğumuz için üniversite mezuniyet bilgisi, lise mezunu kadrolara başvuranlar için lise mezuniyet bilgisi istenecek. Daha sonra KPSS bilgileri, diğer belgeler, diğer bilgiler, tercih ekleme, ön izleme ve başvurunun tamamlanması şeklinde müracaatınızı yapabileceksiniz arkadaşlar. Finans7.com'u takip ederek sonuçlardan haberdar olabilirsiniz.